Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'i sildim ve tekrar yükledim. Ve yeni başlayacağım. Aslında yeni başlamış değil miyim? Oynadım daha önce. Şimdi. Bir. Yapalım. Hadi. Oh. Şöyle 4. Sanırım ben şöyle mi alsam? Tamam, şöyle alayım da görün. Bu şekilde. Durun. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk savaşımıza geçelim. Gel. Yapalım. 4. Çıkmasın. Şimdi. Şimdi nereye çekeceğiz? Nasıl küçültelim şunu da, nasıl küçülteceğiz? Koşun aslanlarım. Koştular ama nereye? Annem. Annem diyor. Aa, geliyor. İksirim kalmadı. Ne kalacağım? Nereye koysam Allah'ın aşkına. Tekte oldu. Annem diyor böyle. Annem. Annem. Bu bombacı hepsini tekte alan bir insan zaten biliyorsunuz. Bombacı seviyorum. Kullanıyorum zaten. Alev topunu çıkarıp ok mu koysak? Allah Allah Allah, süper. Bunu gönderme işte. Çok güzel bir combo yapacağım.
Allah. Annen. Diye çık. Yalnız buradan çok pis geliyor. Aldık mı? Aldık mı o kuleyi? Yeah. Çok tehlikeli geldik geliyoruz yalnız biz. Şu an çok fena tehlikeli geliyoruz. Tamam, aldık maçı. İlk maçımızı 3 taşla aldık. Uuu, artı 32 kupa aldık. İyi. Durun ya. Şey yapacağım, durun. Evet, şimdi ikinci maçımıza geçelim. 1 1 11.111 adlı biri geldi. Sat demeyelim bir sayı. Gözüm kaşındı. Oo, kulübe. Vallahi bende kulübe yok. Benim canım ikinci seviye, nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Daha video başlamadan önce bir test sandım vardı. Onu hadi açayım dedim. İçinden gitti, ne çıktı. O okunu kullandı. Abi bu adam kulübeci ya. Yenerim ben bu adamı. Hem de barbarlara bombacı. Barbarlara bombacı, bombacının önüne barbar atmak var ya, yaptığı en büyük hata olabilir. Cunga. Bu maçı da teşekkürler, yendik. İşte galibiyet. Üçüncü arana çıkar mıyız acaba? Derken. Ana iki şey. Bu altıncı hani yedinci arana çıkmışlığım var. Dev sandık. Ne yapayım ben dev sandığı? Söyleyin bana. Ne yapayım ben? Bana daha Valkür gelmedi, inanabiliyor musunuz? Yarın ne videosu çekeyim, yorumlara atarsanız sevinirim. Hangi oyunlar var derseniz Clash of Clans var, Clash Royale var, Mortal Kombat var, Smash Hit var. Başka ne var lan ondan sonra? Başka yok gibime geliyor. Yok, evet. Çok çetin bir kapışma geçiyor. Bizim adamlarımız toz attırdı. Ama bizimkiler kazandı. Normalde tam lazım olan şey burada yok işte. Görüyor musun? Valkür ne lazımdı? Ne iyi giderdi.
Bombacı isabet. Orasından tek başına alır zaten onlar. İnşallah umarım alırlar. Nasıl vuruyorlar siz bir bilseniz. Tek başına silahşör aldı lan. 3 taş. Silahşör cadı mızraklı goblini gönderdim. 3 taş alıyor zaten. Şimdi bir tane daha maç mı yapsak? Bu sefer farklı bir kadro kuralım. Dur şu üçü üç güzelliğini. İkiye bir kadro kuralım. Bu sefer kullanmadığımlarla bir tane kurayım da bari. Minyon. Minyon minyon. Şöyle bir deste. İyi mi? İyi. Yapalım hemen bir savaş. İksir maliyeti çok güçlü. 3, 2, 3, 5. Şimdi tank olarak dev ve şövalye var. Savunma olarak okçu var. Al derken babalara geldik. Al babalara geldik. Ne olacak şimdi? Şövalye tankla onları. Tamam. Tamam tankladı. Oh be. Minyonları gönderecektim. Tam korktum ya. Allah minyonlar. Uuu aldım. O kuleyi aldım. Saçıma da çok saçımdan ne iğrenç çıktı. Arkadan da bir bu kontrolün tek yolu var. O da göndereceksin goblinleri, goblinleri. Bir iste minyon at. Ben ölmedi ya lan. Ayı ölsene. Ayı gibi canım var ama tek silahşöre gitti. Oh mis. Bombacının önüne attığı şeyleri çok sevdim. Hep de minyonlar. Yalnız ben de çok iyi oynuyorum diyemem. Kötü oynadığım zamanlar da oluyor. Hadi alırsınız. Hadi. O adamın 5. seviyeymiş. Aslında ne kadar zor. Şaka yapsa 20 kart istiyor. 20 kart ne kadar ucuz. Bir beni izliyor. Oley, beni izleyen var. Sevindim ben. Dikkati ona çektik mi? Tamam. Yazın dikkat. Dikkatle onu dinleyin. Orayı alır verirdim yoksa. O rakip baştan ayrıldı. Benim için iyi mi oldu diyelim. Evet iyi oldu yani.
Şu komboyu maç başından beri yapamadım ama şimdi yapacağım. Aynı anda dolu hepsi. Hop, ilk bu da oldu. Bu da kolay bir maçtı. Son maçımı da oynayalım. Bu sefer kimin dostluk savaşını gönderdi? Azay. Kabul et gitsin. Onun
Hayır Melis, buraya gel dedim, tırnak keseceğim.
Adam golem kullanıyor. Ne yapacak? Al. Sen bir de bunu al şimdi, al. Sıkıyorsa al bunu. Sen bu golemi al. Gör hemen gücünü. Golemin anam gitti benim her şeyim. Gitti gitti gitti. Allah'ım ya. Bırakayım biraz.
Oha, buz büyüsü çıkmış Cem'e. Arkadaşıma buz büyüsü çıkmış. Hı. Herkes benden daha iyi. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Belki bu kadar oyun var işte. Şimdi yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Esen kalın. Bye.